Osman Hocam afiyet olsun.
Çok teşekkürler Şaban abi.
Ne söyleyeceksin bu ortamla ilgili?
Valla e, karpuzun tadı başka, arkadaşların e, sohbeti başka. Hepsi çok tatlı.
Kesinlikle evet. Hocam siz ne söylersiniz?
Teşekkür ediyoruz ya. Bununla vesile olan e, Hasan amcamızdan e, bir de tabii bize e, söyleyen e, Osman abimizden Allah razı olsun.
Evet.
Bu sohbet çok güzel bir ortam oldu yani.
Harika.
Değişik kişilerle tanışmak da ayrı bir e, lezzet oldu bizim açımızdan.
Yemekler de güzeldi. E, aynen, aynen.
Teşekkür ediyorum.
Evet. Tabii siz karpuzu kesen kişi olarak sizin de görüşünüzü bir alalım.
Türkiye'de diyor ya, karpuz kestim yiyen yok. Burada ben karpuz kestim yiyen çok. Gördüğünüz gibi çok lezzetli olduğu için e, hem bahçesinde tadında burada kıpkırmızı ve lezzetli karpuzlar Pamukova'da Kozan'da yetişir.
Evet, evet. Harika. Evet. Evet. Harika. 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 Hocam siz nasıl buldunuz karpuzun tadını?
Buyurun.
Harika
Yo ben yedim
Evet.
arkadaşlarımla
çok yedim.
Tamam.
Gerçi birisi de vereyim diye bekliyorum ya.
beraber tadı daha da güzel oluyor. Hep beraber olunca.
Öyle patolojik kesinti
Aynen. Çok
Sizlerle
yaptım ben.
güzel.
Elinde bıçak olduğundan belli.
paylaşınca daha da güzel oldu.
Evet.
Kaç mikronlar.
Evet.
Yani hiç kar yani karpuzu e, insan gibi yiyeceğiz.
Hocam karpuzu nasıl yiyeceğiz şimdi? <laughs> Elbette.
Bir kere oradan başlayalım.
Evet.
Orta göbeğinden başlayacağız. Bunun karpuzun iyi olduğu bol çekirdekli olmasından belli. Artık böyle çekirdek karpuzu kalmadı. Doğal e, bunlar gerçekten Geyve'nin güzel karpuzları.
Vereyim mi?
İnşallah görüntüsü de e, tadı kadar güzeldir tadı da.
Kesinlikle çok tatlı.
Bir deneyelim bakalım yorumu şimdi yapacağım.
Evet. Afiyet olsun. Tabii dalından koparıp kesmek o da ayrı bir güzel.
Evet, şeker oranı şeker oranı yüksek.
Evet, harika.
Yani insana karpuz yediğini hissettiriyor.
Ne diyordunuz abi onlara?
Evet.
Mikron yapıyor.
Pikoton mu?
Yani keşke yani
He?
Ben mikron boyutunda kesiyorum.
her gün böyle karpuz yiyebilsek yani.
Keşke. Afiyet olsun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet, dediğimiz gibi efendim bakın burada karpuz kesilmeye devam ediyor. Dostlar da böyle yemeye devam ediyor. Osman Hocam çok yememizin sakıncası yok değil mi karpuzda?
Abi yaylada olursa yok.
Abi çok sağ ol. Allah razı olsun.
Yok değil mi? O zaman bir dilim daha kes bana hocam.
Yayla Tamam.